Evet sevgili arkadaşlar, 14. sorumuzdan işe devam ediyoruz. Hemen okuyup anlamaya gayret edelim. Şimdi A, B, C, D kümelerinin Venn şeması gösterilmiştir. Bu kümenin ikisinin birleşimiyle 4 elemanlı E kümesi, diğer ikisinin birleşimiyle K kümesi oluşturuluyor. Arkadaşlar iki taneyi birleştireceğiz. E, diğer ikisi, daha doğrusu kalan ikisi K'yi oluşturmamızı sağlayacak. E kümesinin elemanlarının 3 tanesine tam bölünen demiş arkadaşlar. Şimdi E kümesinin elemanlarının 3 tanesine tam bölünen, bir tanesine ise tam bölünmeyen bir n doğal sayısı yazılabilmektedir. Bu aşamada K kümesinin elemanlarının toplamı acaba kaçtır? Arkadaşlar şöyle bir yaklaşımda bulunalım o zaman. Hemen burada E kümesini oluşturmaya çalışalım. Arkadaşlar şimdi şuradaki cümle çok önemli. İkisinin birleşimiyle 4 elemanlı dediği için mesela biz burada A kümesi ile, yani 10'a 3'ü barındıran A kümesi ile tabii ki burada C kümesini ele alamayız. Çünkü 3 elemanlı olur. Toplam 5 eleman olmuş olur ama D kümesini ele alabiliriz. Bakın 5 ve 30'u birleştirebiliriz. Yani E'nin olma adayı birinci adayımız arkadaşlar. E olma adayımız tabii ki 3'tür, 5'tir, 10'dur ve 30'dur sevgili arkadaşlar. Şimdi bu takdirde bir arkadaşlar K1 kümesi yazalım. Kalanlar da K1 kümesini oluşturacağından dolayı. Bunun dışında kalan kümenin elemanları da bizim için K kümesini oluşturacak arkadaşlar. Çünkü diğer ikisinin birleşimi diyor. Yani B ve C'yi birleştireceğiz. B ve C'yi birleştirdiğimizde 1, 2, 3 ve 6 geleceğini söyleyebiliriz. 1, 2, 3 ve 6 geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Devam ettiğimizde kıymetli arkadaşlar biz başka türlü bir iki elemanlı küme bulabilir miyiz diye düşünelim. Mesela burada A kümesi D kümesini ele aldık. Mesela B kümesi ile D kümesi de olabilirdi sanırım. Mesela B ve D'yi ele alalım. B kümesi 1 ve 3'ten oluşuyor. D kümesi de 5 ve 30'dan oluşuyor. Dolayısıyla B ve D'yi alsak A ve C de bizler için K2 kümesini oluşturacak gibi düşünebiliriz. Yani burada da artık A ve C'yi ele alalım arkadaşlar. Bu takdirde ne olur A ve C birleşimi? 1, 2, 3, 10 ve 6. 1, 2, 3, 10 ve 6 olacaktır arkadaşlar. Şimdi sorumuzu güzelce okuyup anlamaya çalışalım arkadaşlar. Diyor ki E kümesinin elemanlarının 3 tanesine tam bölünen, evet E kümesinin elemanlarının 3 tanesine tam bölünen, şuradan 3 tane elemana tam bölünecek arkadaşlar. Efendim bir tanesine de bölünmeyen bir n doğal sayısı yazacağız. Mesela bu doğal sayımız bizim için ne olsun? Mesela 30 olur mu arkadaşlar? 30 olmaz. Mesela çünkü 30 ne yapar? Hem 3'e hem 5'e hem 10'a hem 30'a bölünür. Örnek verdik. Mesela sağ taraftaki kümeye baktığımızda arkadaşlar Ne düşünebiliriz? Mesela 15 elemanını düşünelim. Sağ taraftaki küme için n'yi 15 olarak ele aldığımızda 15 1'e bölünür, 3'e bölünür, 5'e bölünür ama 30'a efendim ne yapmaz? Bölünmez arkadaşlar. Bu takdirde gerçekten de 3'üne bölünüp 1'ine bölünmeyen bir doğal sayı da tespit ettiğimize göre K olma adayı bizim için hemen K2'dir diyebiliriz. Bu takdirde bu kümenin elemanların toplamı 1 artı 2 artı 3 artı 10 artı 6 olur. Yani 6, 12, 22 olarak sorumuzun cevabını bulmuş oluruz. Cevabımız B seçeneği deriz. Ama değerli arkadaşlar burada şuna dikkat edelim. Biz burada E kümesini ele alamazdık. Çünkü buradaki herhangi üçüne bölünen tüm sayılar dördüne de bölünecektir. Çünkü en basitinden 3, 5 ve 10'a bölünen bir sayı bile düşündüğümüzde aralarında asal oldukları için bunlar arkadaşlar 15 ne olacaktır? Bakınız 15 30 olacaktır ekokları. Zaten en az 30 bile alsam gördüğünüz gibi 30'a tam bölünür. Zaten bunlardan büyük olanlarını ele aldığımda hepsine tam bölünür. Yani birinci küme hiçbir şekilde ele alınamaz değerli arkadaşlar. Buna göre sorumuzun cevabı da ikinci yazdığımız elemanlara göre olmalı idi. 15. örneğimize geçtiğimizde ise arkadaşlar bize ne demiş bakıyoruz. Bu grubun standart sapması sıfırdır. Arkadaşlar standart sapma sıfır ise bu sayılar tabii ki efendim nedir? Birbirine eşittir değerli arkadaşlar. O zaman bu sayıları birbirine eşit kabul ederek bu sorunun çözümünü yapmaya gayret edeceğiz. O zaman işe şöyle başlayalım arkadaşlar. Hemen notumuzu yazalım. A artı B eşittir B artı C. Bu da eşittir A artı C. Bu da eşittir D eksi 3C dedikten sonra ilk iki terimi eşitlediğimizde C'nin A'ya eşit çıktığını söyleyebiliriz. Arkadaşlar şuradaki ikiliyi eşitlediğimizde C'ler gider. A'nın B'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. 1 ve 3'e eşitlediğimizde B'nin C'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Ve son olarak arkadaşlar ne yaptık? Aslında hepsini birbiri cinsinden yazmış olduk. Ve bize arkadaşlar D eksi C'yi de yine birbiri türünden yazmak adına ne yapalım? Mesela şu eksi 3C'yi hemen soluna atalım. 4C olsun. Denizli eksi Adana diyelim. Arkadaşlar burada C yerine zaten A yazabiliyorduk. Bu takdirde D'nin buradan eksi A'yı tekrar sol tarafa artı A diye atarsak 5A olduğunu söyleyebiliriz. A zaten A, B gördüğümüz yeri de A gibi ele alalım. C B'ye, B de A'ya eşit olduğundan C'yi de A gibi ele alalım. D'nin de 5A olduğunu söyledik. Sanki A, A, A ve 5A gibi bir grup var. Bu grubun standart sapması A sayısının kaç katıdır diye soruluyor gibi düşünebiliriz. Arkadaşlar standart sapması. Öncelikle hemen bulalım. Standart sapma nasıl bulunurdu? Ortalama bulunmalıdır. 5A, 6A, 7A, 8A. 4'e böldüğümüzde ortalamanın ne olduğunu söyleyebiliriz. Ortalamanın efendim 8 bölü 4'ten dolayı 2A olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar standart sapma demek neydi? Terimleri hepsini ortalamadan çıkaracağız. 2A eksi A, A yapar, karesi A kare. 2A eksi A, A kare. 2A eksi A, A kare. Ama 2A eksi 5A eksi 3A veya 5A eksi 2A 3A de hiç fark etmez. Çünkü karesini alıyoruz. Zaten 3A'nın karesinden buraya da ne deriz? 9A kare deriz arkadaşlar. Dolayısıyla bunu ne yapacağız? Terim sayısının bir eksiğine, yani 4 terim olduğundan 3'e böleceğiz ve bunu da kök içinde okuyacağız. Güzelce düzenleyelim. Arkadaşlar burada toplama çıkartmamızı yapalım. A kare, A kare, A kare 3 tane, 9 daha 12. 3'e bölersek buradan bir 4 A kare kalır kök içinde. Tabii ki arkadaşlar burada artık ABC'de pozitif gerçel sayılar dediğinden burayı dışarıya 2A diye çıkarırız. Normalde mutlak A lazım ama A pozitif olduğundan mutlağa gerek yoktur. Dolayısıyla standart sapmayı biz burada 2A olarak tespit ettik. 2A A'nın kaç katıdır demek? 2A'yı A'ya böl demektir. Yani 2 katı olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar sorumuzun cevabı da B seçeneği olmuş olur. 16. sorumuz bir fonksiyon sorusu. Okuyup anlamaya gayret edelim. Arkadaşlar gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g doğrusal fonksiyonları demiş. Arkadaşlar f doğrusal bir fonksiyonsa öncelikle bunu nasıl seçeceğimizi hatırlayalım. Doğrusal fonksiyonlar bizler için mx artı n formatındaydı. Gx fonksiyonu içinde doğrusal dediğinden buna da kx artı r diyelim. Arkadaşlar fonksiyonlarda çıkartma işlemi dağılma özelliğini taşıdığından yani gx kx artı r eksi fx diyelim. Yani eksi mx eksi n deriz. Buna da 2 diyebiliriz. Bu takdirde sevgili arkadaşlar x parantezinde k eksi m artı ne diyeceğiz? Rize eksi n de eşittir 2. Sağ tarafta eksi bir terim barınmadığından k eksi m'nin sıfıra yani k'nin m'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yani aslında bu fonksiyonların katsayılarının birbirine eşit olduğunu arkadaşlar basitçe tespit etmiş olduk. Arkadaşlar devam ediyorum. <clears throat> Şimdi o zaman biz şöyle bir düzenleme yapalım. Sevgili gençler artık bu gx'i buradan silelim. Gx'in baş katsayısı olan k yerine m yazarak okursak mx artı r diyelim. Ne kadar az bilinmeyen olursa bizim için o kadar basit olacaktır. R eksi n'nin de 2 olduğunu bildiğimizden yani r gördüğümüz yerlere de n artı 2 yazabiliriz. Şu r'yi de sadeleştirerek en sade halini ifade edersek mx artı r yerine de n artı 2 yazıyorum. Böylece gx ve fx sadece yuvarlak içine aldığım ifadeler olmuş oldu arkadaşlar. Bu işlemleri anladığımızdan dolayı bunları artık siliyorum arkadaşlar. Bizim elimizde sadece olması gerekenler kalsın yeter.
Evet değerli arkadaşlar, bu aşamada sorumuzu bitirelim artık. F'i de biliyoruz, G'yi de biliyoruz. F bileşke G denmiş. Yani F'de X yerine G yazacağız. X gördüğümüz yere G koyacağız. Şuraya da G koyacağız. Koyalım. F altında Gx diyorum eşittir. M çarpı arkadaşlar mx artı n artı 2 yazıyorum. Artı n eşittir 4x artı 6. Haydi 4 işlemleri yapalım. M'i içeri dağıttığımızda m kare x artı mn artı 2m artı n eşittir 4x artı 6 olacaktır. X'in katsayısı olan m kare sağ taraftaki x'in katsayısı olan 4'e eşit olduğundan m 2 veya eksi 2 olmalıdır. Arkadaşlar buradan baktığımızda hangisi olabilir diye bir seçenek sunulduğundan demek ki arkadaşlar burada ihtimalleri ele alacağız. Yani m'nin 2 olduğu durumu ele alırsak, yani hemen sağında m gördüğümüz yerlere şuralarda 2 yazarsak. Buna göre 2 ni de gelecektir. M gördüğümüz yere 2 koyarsak 4 artı n gelecektir. Sağdaki sabit sayıya sabitler sabite eşit olması gerektiğinden 6'ya eşittir. Buna göre 3 ni de 2 ise ni'denin de 2 bölü 3 olduğunu söyleyebiliriz. Veya diyorum tabii ki biz burada m'yi 2 aldık. Bu takdirde bizim fx fonksiyonumuz arkadaşlar m gördüğümüz yere 2 koyarsak mx artı n fonksiyonunda m2 n de 2 bölü 3 olmuş oldu. Birinci adayım bu ki bu olmaz. Niye hocam? Çünkü f1 sorulmuş dostum. 1 koyduğumuzda cevap 8 bölü 3 olur. Zaten böyle bir seçeneğimiz yok. Buna göre arkadaşlar ne yapıyoruz? M yerine eksi 2 yazıyoruz şimdi. O zaman şu olmayan ifadeyi hemen şuradan siliyorum arkadaşlar. O zaman diyorum m eksi 2 olmalıdır. Yani o zaman benim için şu iptal. Böyle bir seçenek kalmadı. M yerine eksi 2 koyarsam eksi 2n eksi 4 artı n de eşittir 6 diyorum. Sabitler sabit eşit olmalı. Eksi n de yapar. Bunu karşıya artı n de diye attığımızı düşünelim. 6'yı da sol tarafa eksi 6 diye attığımızda n de eksi 10 olur. Yani mx eksi 2x artı n yani eksi 10 bizim için fx fonksiyonu olarak bulunmuş olur değerli arkadaşlar. Bu takdirde f1 değeri ise x yerine 1 koyduğumuzda eksi 2 eksi 10'dan eksi 12 olarak bulunmuş olur. Sorumuzun cevabı da A seçeneği olacaktır. Arkadaşlar bir elektronik eşya mağazasında demiş telefon ve tabletler için arkadaşlar her 5 telefondan sonra 3 tane tablet geliyormuş. Gördüğünüz gibi telefon, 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 telefon. Telefonları X ile ifade edelim. Tabletleri de Y ile ifade edelim arkadaşlar. Dizme işlemi yapılırken sıranın sonuna konulacak olan 3 tabletin yerine sıranın sonuna 3 tablet koyulacaksa yani bunlar demek bu şekilde örüntüler olarak devam ediyormuş arkadaşlar. Ama en son diyor arkadaşlar 2 tablet konularak sıra tamamlanmış. Yani en son X, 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 X şeklinde telefonlar ama 2 adet tablet koyularak bu örüntüyü bitirmişiz. Ve 14 tablet kullanıldığına göre isterseniz şu 2 tane tableti atalım, kalsın sana 12 tablet. Her bir örüntüde arkadaşlar bizim 3 adet tabletimiz olduğundan 12 bölü 3'ten burada 4 örüntü olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki şu ifadenin dışında.
4 ürüntünün her birinde 5 tablet olduğundan 20 tablet oluşur. En sondakinde de 5 adet daha tabletimiz olduğundan 25 tane tablet olacağını totalde söyleyebiliriz. Cevabımız C olur değerli arkadaşlar. Yani bunu şöyle arkadaşlar bakınız tabletleri X ile ifade etmiştik. X, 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 efendim 3 tane Y. Bu formatta arkadaşlar düşündüğünüzde bakınız buradan 3 tane, buradan 3 tane, tekrar 3 tane, tekrar 3 tane kullandığımızda zaten 12 tane tablet kullandık bakınız. Arkadaşlar burada bir aşama daha 5 telefon gelecek. Telefonda sıkıntı yok ama tabletlerde 2 tane kullanacağız. Dolayısıyla gördüğünüz gibi 12 artı 2'den 2 de buradan gelecek. Yani 14 tablet kullanmış olduk. Burada da arkadaşlar 5, 5 bu şekilde düşündüğümüzde 5 satır var bakın. 5 kere 5'ten 25 tablet olduğunu basitçe söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. 18. sorumuzda ise bir yaş problemi var. Mert ve arkadaşlarının 2009 yılındaki yaşları toplamı 48 demiş. Arkadaşlar o zaman Mert ve diğerleri diyorum. Demiş ki arkadaşlar 2009 yılında yaşları toplamı 48 olduğuna göre. Evet arkadaşlar şimdi bu takdirde şöyle yapalım o zaman. Yıl 2009 iken arkadaşlar Mert ve arkadaşlarının yaşları toplamı 48. Mert M yaşında olsun. O zaman arkadaşlarının da 48 eksi M yaşında olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki M deyip X yazmam. O da bir garip. Arkadaşlar devam ediyoruz. 2009 yılındaki yaşlar toplamı bu şekilde. Bize demiş ki 2015 yılında devamını okuma. Hemen bir 2015 yılına dön bakalım. İlerle bakalım. Yani 6 sene ileri gidiyorum. Dolayısıyla bu takdirde 6 sene sonra bu toplam ne olmuş arkadaşlar? 48 olmuş. Ya aslında şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Grupta kaç insan olduğunu bilmediğimizden az önce burada yaşlar toplamı 48'di. Aradan tam 6 yıl geçti arkadaşlar. Ve bu toplam 78'e çıktı. Yani ne kadar arttı? 78 eksi 48'den buradan 30'luk bir artış var. 30 yaş arkadaşlar tabii ki 6 yılda artan miktar. Yani bir yılda aslında ne kadar artmıştır? 6'da birinden dolayı 5 artış olmuştur. Arkadaşlar bir insan olsaydı bir yaş artardı bir yıl sonra. İki insan olsa 2 yaş artardı. Bir yıl içinde 5 tane neden artar arkadaşlar yaş? Demek ki burada 5 tane insan var Mert'le birlikte. Yani Mert'in 4 arkadaşı varmış gibi düşünebiliriz değerli arkadaşlar. Mert ve arkadaşlarının 23 yılındaki dediğinden devamını hiç okumuyorum. Bir 23'e gidiyorum. 2023 yani aslında bu da 8 yıl sonra demektir arkadaşlar. Dolayısıyla 78'di zaten toplamımız. Dolayısıyla 78'e ne ekleyeceğiz arkadaşlar? Tabii ki Evet, burası yazmıyor arkadaşlar. Şuradan devam edeceğim. Evet, 78'in üstüne ne ekleyeceğiz arkadaşlar? 8 özür diliyorum. 5 insan vardı arkadaşlar. 5 insan olduğundan normalde arkadaşlar bir insan olsa 8 yıl sonra yaş 8 artar derdim. Yani bir insan için 8 artarsa bu takdirde arkadaşlar toplamda 5 insan olduğundan ne kadar artar? 40 artar. Dolayısıyla bunu 40 arttırdığımızda yeni toplamımızın da 118 olacağını söyleyebiliriz kıymetli arkadaşlar. Bu takdirde artık grubun yaşları toplamını biliyoruz. Grubun ortalamasını bulabilmek adına yaşlar toplamı olan 118'i adet olan 5'e bölelim. İsterseniz burayı bir 2 ile genişletelim. 236 bölü 10 olsun. 1 virgül sağ tarafa doğru sol tarafa doğru kaydırdığımızda 23,6 olduğunu ortalamamızın söyleyebiliriz. Yani sorumuzun cevabı C olur değerli arkadaşlar.